Zonguldak'ta yaşayan Aydın Zengin geçen yıl yirmi Aralık'tan beri kayıptı. otuz iki yaşındaki Aydın Zengin'in babası tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı.
Oğlunu öldürüp ormana gömmüş. Zonguldak'a bağlı Karadere köyünde yaşayan otuz iki yaşındaki Aydın Zengin, yirmi Aralık iki bin yirmiden beri kayıptı. Jandarma ailenin kayıp başvurusu yapmaması üzerine çalışma başlattı. Soruşturmada cinayet ihtimali üzerinde duran güvenlik güçleri baba Sait Zengin ve üvey anne Üze'yi gözaltına aldı. Baba ifadesinde suçunu itiraf etti ve tartışmanın ardından oğlunu öldürüp ormanlık alana gömdüğünü söyledi. Jandarma Sait Zengin'in gösterdiği noktada Aydın Zengin'in cesedini buldu. Sait Zengin'in aile içi bir olay nedeniyle evladını öldürdüğü öne sürüldü. Öte yandan baba Sait Zengin'in oğlunu soranlara Manisa'nın Soma ilçesine çalışmaya gittiğini söylediği öğrenildi.